Karşımızda e, bugün Anavarza'da Hatun Dilci teyzemizin evinin önündeki o muhteşem mozaiği görüyorsunuz. Evet, sevenler gözyaşı döker ve ağıt söyler. İşte o düşüncenin yansıdığı Anavarza mozaiğinden bir kare görüntü şu an hemen karşımızda ekrana geldi. Değerli izleyiciler, bugün hikayemizin konusu Çukurova'yı nasıl gördüler? Onlar Çukurova'ya geldiğinde o görüntülerin arkasında neler yaşandı onu açıklamak. Karşımızda bin sekiz yüz otuz altı yılında Adana'ya gelen, Taşköprü başında resim sehpası kuran ve kentin e, o zaman e, gravürünü çizen ünlü İngiliz ressam Bartlett'in görüntüsü. Bartlett dünya tarihinde Orta Doğu, özellikle Kudüs'ten Beyrut'a ve Adana'ya uzanan coğrafyada en güzel tabloları çizdi. Bartlett'in çizdiği bu tablolar sayesinde biz Adana'nın ilk görüntüsünün nasıl olduğunu anlayabiliyoruz karşımızda. İngiliz ressam Bartlett'in kendi efendim görüntüsü yansıtan bir e, tablo var. Evet, Bartlett Antakya'dan İskenderun'a gelirken Belen geçitlerini bu şekilde çizdi. Dağların eteğinde bir kale ve kervan yolu var. Burası Belen geçitleri. Evet, çok güzel bir tablo ve bu tablonun çizim tarihi bin sekiz yüz otuz altı yılı. Ve Belen geçitlerinden İskenderun Körfezi'ne geldiğinde Bartlett hemen denizin kıyısında sahilde kubbesiyle, minaresiyle ve kalesiyle Payas kentinin görüntüsünü çizdi. Bu görüntünün ön tarafında bir kervan gidiyor ve aşiretlerin kavgası var, saldırısı var. Evet, Payas'ı en güzel anlatan gravür tablo bu olsa gerek. Çizim tarihi bin sekiz yüz otuz altı. Evet, bu gravürün karşımızda Bartlett'in Payas gravürü. Bartlett Payas'a geldi. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu ikinci Selim'in yaptırdığı o muhteşem caminin avlusuna geçti. Caminin avlusunda bir zeytin ağacı vardı. Ağacın da dibinde oturmuş konuşan insanlar vardı. Evet, karşımızda Bartlett'in çizdiği Payas'taki ikinci Selim Camisi ve caminin avlusundaki zeytin ağacı. Bu zeytin ağacının hala bugün eğer Payas'a giderseniz orada göreceksiniz. Bir görüşe göre bin üç yüz yaşında. Yani Orta Doğu'nun zeytin kaynağı olaraktan efendim bilinen bu coğrafyanın en uzun süre yaşayan zeytin ağacı Payas'ta caminin avlusunda. Bakın hemen sol tarafta o zeytin ağacının dallarını görüyorsunuz. O ağaç hala bu yerinde duruyor. Bu gravür çizildiğinde tarih bin sekiz yüz otuz altı idi. Şu an biz iki bin on ikideyiz. Bir gün yolunuz Payas'a düşerse o tarihi caminin avlusunda artık gövdesi çürümeye yüz tutmuş efendim dalları aşağı doğru inen o ağacı göreceksiniz. Payaslılar o ağaç ölmesin, yani yok olmasın diye alttan demir çubuklarla efendim dalları yukarı kaldırmışlar. O da bir vefa örneği olsa gerek. Karşımızda Payas'taki tarihi cami ve caminin avlusundaki zeytin ağacı.
Ve değerli izleyiciler, Misis Köprüsü, çizim tarihi bin sekiz yüz otuz altı, Bartlett tarafından çizildi. Bir başka ressam da ona efendim renklendirdi. Yalnız bu görüntüye dikkatle bakın. Misis Köprüsü'nün orta yerinde ağaçların efendim o e, kırılan bölüme tahta kalaslar e, yerleştirmişler. Belli ki Misis Köprüsü'nde tamirat var. Misis Köprüsü'nün her iki yakasında da kervanların efendim gelip orada dinlendiği hanlar var. Evet, bu Misis Köprüsü'nün en güzel çizimi, çizim tarihi bin sekiz yüz otuz altı. Çizimi yapan, yani şekillerini çizen Bartlett ve renklendiren onun arkadaşı bir başka ressam. Şimdi bu Misis Köprüsü'ndeki bu görüntüye bakaraktan hemen bir yorum yapmak gerekiyor. Bu köprünün hikayesi o dönemdeki Osmanlı arşiv vesikalarına yansır. İstanbul'dan Konya'ya, Toros Dağları'ndan Adana'ya, Adana'dan Halep'e giden kervanların en önemli geçiş güzergahı Misis Köprüsü. Misis Köprüsü'nün yani her iki yakasında en az bin kişinin yemek yediği, banyo yaptığı, uyuduğu hanlar vardı, kervansaraylar vardı. Evet, orada çok muazzam bir sistem vardı. Kale kapısı vardı, han ağası vardı. Bütün aşiretler de bu Misis'e saldıraraktan kervanları soyarlar idi. Karşımızda Misis Köprüsü'nün orta yeri. Payas yöresindeki ünlü aşiret beyi Küçük Alioğlu Halil Paşa veyahut da Derebey, efendim zaman zaman Ceyhan'da gelmiş, oraya kayıklar koymuş, kervanlar geçtiği zaman köprünün de orta yeri kırılmış. Bu ünlü Derebey diyor ki, köprüden geçenlerden diyor efendim e, bu kadar para alırım, ancak diyor kayıktan geçenden bu kadar alırım. Yani daha çok para kazanmak için köprünün orta yeri kırılmış, kayıklarla geçmek durumunda olanlardan fazla fazla para alınmış. İşte o düşünceyi yansıtıyor Misis Köprüsü'nün orta yerindeki o kırık olan bölüm. Bu çizimi Bartlett yaptı, İngiliz ressam, bin sekiz yüz otuz altı yılında. Bir başka hemen görüntüye geçiyoruz. Değerli seyirciler, bu görüntünün hikayesi ve sırları ilginç. Çukurova'yı Payas Körfezi veya İskenderun'a bağlayan, hemen Ceyhan'dan ilerideki Kurt Kulağı, oradan da Erzin'e giderken kervan yollarının geçtiği tarihi Demir Kapı. Bu demir kapıdan Büyük İskender geçti. Roma İmparatorları geçti, Kanuni Sultan Süleyman geçti. Evet, ordular geçti, kervanlar geçti ve karşımızda Demir Kapı, bugünkü Karanlık Kapı. Bartlett bu kapının yanına geldi. bin sekiz yüz otuz altı yılında çizimi yaptı. Bakın o kapının üzerindeki yuvarlak bölümü görüyorsunuz. Hemen ön tarafta eşekler var, atlar var ve insanların oradan geçiş anı var. Romalıların inşa ettiği Doğu Akdeniz'deki en önemli kervan geçiş merkezi. Buradan geçen kervanlar Adana'dan Halep'e yük taşıyorlar. Evet, karşımızda Demir Kapı ve bugünkü ismiyle Karanlık Kapı. Şimdi bugün varırsanız o kapıyı Yani üzerinin kırıldığını göreceksiniz. Hikayemizin konusu kavgaların sürdüğü yüzyıllardaki o büyük felaketleri açıklamak, gözyaşlarını açıklamak. Bundan yıllar önce gazeteci Hamza Avcı ile beraber Çukurova'da Yüreğir Ovası'nda Çaldağ eteğindeki Ali Ramazanoğlu Höyük denilen tepeye vardık. Tepeye vardığımız zaman üzeri efendim çizgili bir mezar taşı bulduk. Yukarısı yay gibi ve ortadan efendim bir e, mızrak var idi. Dikkatle baktık. Höyük'ün adı Ali Ramazanoğlu Höyüğü. Anladık ki Ramazanoğulları bin üç yüz kırk ve ellili yıllarda Çukurova'yı fethetmek için önce o Çaldağ eteğine yerleşmişler. Bir köy kurmuşlar Camili adıyla. Ölen insanları tepeye efendim e, orada mezara koymuşlar. İşte Ramazanoğulları'nın Adana'yı fetihten önce yerleştiği, mezarlarının olduğu tarihi höyükteki Yüreğir aşiretinin üç ok damgası olan bir mezar taşını şu an görüyorsunuz. <clears throat> Tarih bin üç yüz kırk ve ellili yıllar olsa gerek. Evet, biz o zaman bu fotoğrafı çektik. Ve bu olaydan sonra Çukurova'nın çehresi değişti. Kanuni Sultan Süleyman'ın Adana tarihinde çok özel bir yeri vardır. bin beş yüz otuz altı yılı Ekim ayı içerisinde Kanuni Sultan Süleyman Bağdat seferinden dönüşte Adana'ya geldi. İki gün kaldı. Ulu Cami'nin kapısından girdi. Caminin açılışını yaptı ve o zaman Ramazanoğlu Piri Mehmet Paşa padişaha rehberlik yaptı. Minaresini, caminin özelliğini, cemaat yerini, oradaki efendim Kur'an alma yazıları gösterdi. Kanuni Sultan Süleyman kaldığı iki gün içerisinde çok memnun kaldı. Büyük bir orduyla Gülek Boğazı'ndan İstanbul'a döndü. Kanuni Sultan Süleyman'ın Adana'ya geliş olayının hatırasına bugün Ulu Cami'nin doğu tarafındaki büyük giriş kapısının üzerinde Arap e, harfle yazılmış uzun yazılar vardır. E, orada der ki Sultan Süley- Selim Hanoğlu Süleyman Han her zaman zafer kazansın ve ona saygılarımızı sunarız. Kanuni Sultan Süleyman'a efendim saygı dolu ifadeler Ulu Cami'nin ana giriş kapısının üzerinde bulunuyor. Benzer şekilde Yağ Camii'nin de o büyük giriş kapısının üzerinde Kanuni Sultan Süleyman'a saygı, sevgi ve bağlılığı gösteren ifadeler vardır. Kanuni Sultan Süleyman Adana için oldukça önemli. İstanbul'a gittiğinde Ramazanoğulları ailesinden Piri Mehmet Paşa'nın Adana valisi ve beyi olaraktan kalmasını sağladı. Piri Mehmet Paşa elli yılı aşkın Adana'yı idare etti. Evet, Piri Mehmet Paşa Osmanlı'nın en büyük vakfını kurdu. Bu vakfın efendim sınırları Kaleşalı yöresinde Çakıt ve Eğlence Çayları, Kızıldağ, şimdiki efendim Tekir Yaylası'nın Pozantı'ya uzanan vadileri, ilaveten kent merkezinde Ulu Cami'nin etrafındaki külliye, çarşılar, hamamlar, yüzlerce dükkan, Yüreğir Ovası'nda on bin dönümlük çeltik efendim arazisi, Misis'te sayıları otuzu bulan değirmenler, Anavarza Kalesi eteğindeki araziler ve Kozan Kalesi eteğinde yaklaşık on bin dönüm bulan efendim verimli topraklar Ramazanoğlu Vakfı'na alındı ve bu vakıf sayesinde o yıllarda Çukurova'da bir Adana kent merkezinde Ulu Cami'nin efendim o külliyenin bünyesinde bir yandan eğitim hizmetleri veriliyor, diğer yandan parasız ilaç dağıtılıyor. Adana'da hiç fakir yok gibiydi. Adana efendim e, bostanlık, güllük, güzel bir kentti. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Adana altın çağını yaşadı. Kanuni Sultan Süleyman'ın savaşa gidiş tablosunu şu an görüyorsunuz. Evet, karşımızda Kanuni Sultan Süleyman. Ve Kanuni Sultan Süleyman'ın başka bir tablosu değerli izleyiciler. Ben inceleme yaptım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Adana halkının soyu yazılmış defterlere. bin beş yüz yirmi beş, bin beş yüz otuz, bin beş yüz kırk yedi yıllarında. İlaveten bin beş yüz yetmiş ikide de son kez yazılmış Adana halkının kökenleri. Dağlardaki, ovadaki bütün yani yaşayan insanlar, şehir mahalleleri, köyler, kazalar, efendim aşiretlerin isimleri yazılı. Öyle ki Kanuni Sultan Süleyman defterlerinde bir kişinin bahçesinde kaç soğan var, diyelim ki dağlarda kaç ceviz ağacı var, hangi yollardan kervan geçer, kaç para vergi alınır, efendim yakalanan balıklar ne kadardır, hepsi çok ayrıntılı yazılmış. Adana insanının beş yüz sene önceki soyu, kökenleri, o zamanki idari durum hakkında çok mükemmel bilgi veriyor o defterler. Evet, Kanuni Sultan Süleyman Adana'nın adeta bir fotoğrafını çektirmişti. O fotoğraf bilgi ve belgelerdi. Karşımızda Kanuni Sultan Süleyman. En büyük çeltik çiftliğini de Adana'da kurmuş Kanuni. Ve bir zaman sonra dördüncü Murat devri. Karşımızda dördüncü Murat. bin altı yüz otuz yedi yılında orduyla İstanbul'dan yola çıktı. Konya üzerinden Toros Dağları'nı geçti. Karahisarlı'ya geldi. Çakıt Suyu kıyısında o ordu merkezini açtı. Bugün Çakıt Suyu kıyısında Padişah dördüncü Murat'ın açtığı o muhteşem ordu merkezi var. Adı Kesrik Kervansarayı. İçerisi on dönüm ama etrafında elli bin askerin çadır kuracağı muhteşem bir yapı. Adana'daki turizm, tanıtım, tarih, kültür, efendim bununla uğraşan insanlar o kervansarayını gidip pek görmedikleri için, oradaki tarihsel zenginlikleri bilmedikleri için sadece şehir merkezindeki bir takım yapılara bakarak da hüküm veriyorlar ki bu doğru değil. Evet, Karahisar'da, Çakıt Nehri kıyısında dünyanın en muhteşem bir ordu merkezi var. Kesrik Kervansarayı. Eğer Adana valisi o kervansarayın yerini bilse, bir gün gezi yapsa, basını oraya götürse ve bir tarihçi rehberlik yapsa, o bahsettiğim kervansaray bütün Türkiye'nin gündemine gelir ve çok sayıda turist efendim orada gelmesi sağlanır. dördüncü Murat Adana'ya geldi ve buradan Bağdat seferine gitti.
Padişah dördüncü Murat'ın bu gelişi esnasında Taşköprü'den geçerken Adana halkı büyük bir gürültüyle kendini ırmağa attı, intihar etmek istiyorlar idi. Padişah dedi ki ne oluyor Adana halkına, ne var? Evet, o zaman Adana valisi Cafer Paşa'ydı. Dediler ki efendim vali halka zulüm yapıyor. Ancak halk valiye sözünü geçiremediği için siz Adana'ya geldiniz, giderken ırmağa atlayaraktan toplu intihar teşebbüsünde bulunuyorlar. Ola ki valiyi görevden alırsınız. Evet, padişah o zaman Adana valisini görevden aldı. Böyle bir olay yaşandı. Saygıdeğer izleyiciler, bu açıklamayı yaparken Adana tarihinde bin üç yüz altmış bin beş yüz on altı yıllarında Ramazanoğlu beyleri hem hükümdardır hem de validir. Adana vilayeti bin beş yüz on yedi yılında Osmanlı'ya bağlandı. bin beş yüz on yediden bin altı yüz sekize kadar Ramazanoğlu soyundan efendim insanlar Adana Beyi ve valisi oldular. Ancak bin altı yüz sekizden hemen sonra Ramazanoğulları valilik görevini istemediler. Onların geniş arazileri vardı. İstanbul'dan gelen valiler Adana'yı idare ettiler ve o dönemde ilginç bir olay yaşandı. Bu olay değerli izleyiciler, bin altı yüz yirmi yedi yılında Adana valisi Küçük Hüseyin Paşa, Erzurum valisi Abaza Hasan Paşa'nın isyanına destek verdiği için İstanbul'da devlete isyan etmekle suçlandı. İstanbul'dan Sadrazam Halil Paşa Adana'ya geldi. Küçük Hüseyin Paşa'ya niye bizim emrimizi dinlemeden Erzurum valisiyle işbirliği yaptın dediler. Ve Küçük Hüseyin Paşa yakalandı, Adana'da idam edildi. Adana tarihinde iki vali idam edildi. Bir tanesi işte bahsettiğim Küçük Hüseyin Paşa, idam tarihi bin altı yüz yirmi yedi yılı, idam eden kişi Halil Paşa, Sadrazam İstanbul'dan geldi ve böyle bir olay yaşandı. İkinci idam olayı bin altı yüz elli iki yılında İstanbul'dan İbrahim Paşa adında bir vali Adana'ya geldi. Vali rüşvet vererekten efendim valilik makamına e, tayin olmuştu. Adana'ya geldiğinde Adana müftüsü Tosyalı Baltazade Hüseyin Efendi diyordu ki benim sözümden dışarı çıkma, benim menfaatlerime de karışma ve demiş benim demiş gözüme görükme. Müftü e, Tosyalı Baltazade Hüseyin Efendi valinin isteklerine cevaz vermedi. Yani ona uygun bir görüş açıklamadı. Vali ile müftü arasında anlaşmazlık çıktı ve vali Müftü Efendi'nin öldürülmesini istiyordu. Öldürmek için araya adamlar koydu. Ancak o koyulan adamlar da Müftü Efendi'ye suikast yapamadılar. Halk müftümüz öldürülecek diye isyan etti. İbrahim Paşa'nın bulunduğu konağa saldırdı. İbrahim Paşa yakalandı.
Elleri bağlandı, bir atın arkasından sürüklendi, Hristiyan mezarlığına atıldı. Adana Valisi İbrahim Paşa idam edildi. Yerde süründü, linç edildi. Tarih bin altı yüz elli iki. Evet, düzen bozulmuştu. Valinin idamlarından hemen sonra Çukurova'nın her yerinde yüzyıllarca süren isyanlar devam etti, gitti.